Şş, bana bak deli yürek. Senin niye canın sıkkın? Aa, buranın meşhur şakşukasını yemedin tabii. Al bakayım, al al al. Al al koy tabağına.
Yok be oğlum, kız duygulandı ondan.
Ha, eyvallah.
Defne.
Defne. Sen nasıl bir sapıksın Defne? He? Tabii adın gerçekten Defne'yse. Koynumda yılan beslemişim bunca zaman.
Bir dakika, ben senin için o kadar çok şey yapmışken ben yılan mı oldum şimdi?
Bana yalan söyledin.
Evet ama ikimiz de aynı amaç için oradaydık. Ya ne fark eder yani, ikimiz de Selin'le Arda ayrılsın istemiyor muyduk?
İllegal işler yaptım ben senin yüzünden ya.
Benim yüzümden mi? Şimdi benim yüzümden mi oldu ya? Senin gözüne hırs bürümüştü o Selin'i geri kazanacağım diye.
Her şeyi anlatacaksın.
Ben anlatmayayım, şuradan gideyim kendimi denize atayım.
Hayır, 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 hayır. Ölerek kurtulamazsın. Uyuyan devi uyandırdın. Fitili ateşledim bir kere. Maymun gözünü açtı kızım.
Tamam.
Her şeyi, her şeyi anlatacaksın.
Ya işte gördün, biz Arda'yla sevgiliydik. Ayrıldık. Daha doğrusu o beni terk etti. Ben de onu takip etmeye başladım. Böyle başlarda olur olmaz yerlerde böyle olay falan çıkarıyordum. Sonra hakkımda uzaklaştırma kararı çıktı. Arda'ya beş yüz metreden fazla yaklaşamadığım için onun sevgilerine yönelmeye karar verdim. Böyle küçük müdahalelerle başladım. Sonra giderek yaptıklarımın dozu arttı, arttı. Ben bugünlere geldim.
Susma.
Uf. Önce Arda'nın yeni sevgilisinin en son ayrıldığı sevgilisini buluyordum.
Yani beni
Yani seni. Sonra da işte o çocuğu takip etmeye başlıyordum.
o gece barda buluşmamız tesadüf değildi yani.
Değildi.
Tedavi olmaya denedin mi?
Ya bak, ben kendimi durdurmaya gerçekten çok denedim ama o kadar kolay değil. Yani sevgilin ünlü biri olunca o kadar kolay olmuyor. Nereye baksam o, sen de biliyorsun. Ama bak Mehmet, bu sefer planladığım gibi olmadı. Çünkü ben sana aşık oldum.
Ne? Sen... <laughs> Sen delisin.
Altan'ım, nasılsın?
E işte. Şöyle böyle.
Ne oldu bizden sonra akşam?
Hiç konuşasım yok be Altan'ım.
Öyle olmaz. İçine atma, konuş bizimle.
Diyecek bir şey yok İsmail abi. Her şeyi planlamış. Ben de saf gibi inandım.
Hepimiz inandık Altan'ım. Nereden bilecektik?
Aslında iyi kızdı. Harbi kızdı. Delikanlı kızdı yani. Son zamanlarda çok üzgün, çok içli görünüyordu. Pişman oldu belki.
Ben özleyeceğim Defne ablayı.
Ben de.
Vallahi ben de.
Ben özlemeyeceğim. Kapatalım şu konuyu. Geceye odaklanalım.
Operasyon devam mı?
Sen videoyu aktardın mı?
Ayıpsın ya.
Hadi operasyon üzerinden geçelim.
Ah, çok şükür içeri almayacağız sandık.